Hazır mısın Yılmaz abi?
Hazırım. Çupra, Lambuka.
<laughs> Evet, yeni bir kazıklı macerası arkadaşlar. Düştük yine yollara. Yılmaz abi şaka maka değil, ciddi ciddi söylüyorum.
İzmir'in
Hedefin ne?
Lambuka.
Ha. Tamam, başka bir şey düşünmüyor yani.
Hayır.
Tamam abi. Hadi bakalım, hadi gönlünce olsun inşallah. Sabah hazırlığı kısmetse. Odada iki kişilik diye geldik, dört kişilik çıktı. <laughs> Çok rahat takılıyoruz. <laughs> Evet bakalım.
Çıkıyor da yumurta ağzından da.
Evet abi, şimdi takım nedir, nasıl yapılır bize anlat bakalım Yılmaz abi.
Evet, bu şimdi kabloya bu üç üç beş kablo çeyrek geçecek işte.
Şu anda yaptığın ne takımı? <laughs> üç beş kablo. <laughs>
Ya ne oldu belli değil.
E?
Ne oldu belli değil. Kim gelirse gelsin.
Aynen öyle.
İster çupra gelsin, ister levrek gelsin.
Şimdilik bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Günaydın. Teknemiz
Çavuş naklen yayına başladı.
Çavuş naklen yayında. Çavuş. <laughs> Teknemiz hareket etti. Av bölgemize doğru lastik geldi.
Bak bak, çavuş naklen yayına başladı.
Aynen on numara.
Hadi bakalım.
Kamerayı şuraya koy.
Onu kuracağız abi şimdi bir yere güzelce. Saat altı. Açıldık.
Amına kodum minik baya beddua etti ha. Bunu gırtlak sikeyim ben.
Yeni yüzünden oldu değil mi?
Ondan.
Bak yine dibime aktı ya. Ben de ona doğru yaklaşayım biraz. Seni açıktan çekiyorum bak. Hadi bakalım.
Haydi başkan yürü be. Balina yavrusu, balina. <laughs> Evet. Geliyor bir öncesi. He. Ya ben sabah kadar uğraşsam doldururum burada kovayı. Mandacı Yılmaz. Bu ne be? Karşılıklı. He? <laughs> Ne lan o? Tak bakalım bir dene işte. Aa, mercan aldım. Mercan geldi, mercan. Keşke hep siz gelseniz. Keşke hep mercan gelse.
Görürse görür, görmezse başkası var yani.
Evet. Gün sonumuzu yaptık.
Karabadan balık bir kişi tanesi. Karabadan balık var bir tane
Şimdi geldik, manzarayı da göstereceğim.
Evet.
Kazıklı koylarından bir tanesindeyiz. Marina'nın yanında sayılır.
Yiyelim bakalım.
Ee, bugün çupra levrek maalesef tek bizde değil.
Özgür. Otur yiyeceksin, yiyeceksin.
Hemen hemen kimse de yoktu. Çok nazlıymış yani. Çok olmayacak bir dönemine denk geldi. Deniz de çok patlaktı. Çok rüzgar ve çok dalga vardı. Olsun, yine bayağı balık yaptık. Kolyoz, kopez, karagöz bunlarla. Şimdi kısmet olursa pişireceğiz. Şöyle bir yerdeyiz. Evet beyler. Aç bakalım sağ bunlar Özgür'ün balıkları. Mesela.
Mesela.
Evet, bunlar işte benimkinler. Burada Yılmaz abinin balıklar var. Mithat abiyle beraber karagözler falan. Şimdi bunlardan kendimize kadar seçmece yapacağız. Nasıl başkan? He?
Rastgele veriyor. Geldi ya.
Şöyle. Çok da vermeyin.
Birer, birer tane.
Yiyebileceğimiz kadar yapalım.
Birer tane.
Birer tane yeter zaten.
Uygun olur. Her şey var.
Beni bil ben bilmiyorum ki. Ne iki attı gitti.
Şimdi de keyif zamanı başkan.
Dürüm, dürüm söyleyecek halimiz yok herhalde.
He? Özgür.
Ya.
Nasıl be Sadıç bugün?
Mükemmel sağ ol.
Mükemmel.
He?
Zevkimizi yaşadık.
Tuttuk. Acık kafamız bulandı, midemiz bulandı denizden ötürü ama şimdi bitirdik.
Senin bulandı.
Bir ara kötü oldum abi ya.
Senin bulandı. Ha.
Vallahi bak dönüşte özellikle.
Uzandım ya. İyi ya.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun bize.
Bunlara dedikodu yapıyor zaten.
Kazıklı hatırası.
Kılçık hatırası.
Bugün ayın kaçıydı be? Tarih de söyle.
yirmi yedi.
yirmi yedi.
Mart.
yirmi yedi Mart. Evet, yirmi yedi Mart. Kameranın da içine etmişiz yani. Elim oradaymış. yirmi yedi Mart. RASTGELE abi. Böyle bir deniyorum bakalım, belki bir şey olur. Aynen. Olur olmaz bilmiyorum. İnşallah.